İngiltere, yüksek vize ücretleri nedeniyle uluslararası bilim insanları ve mühendisleri ülkeye çekmekte zorlanıyor. Uzmanlar, bu durumun ülkenin ekonomik büyüme ve inovasyon hedeflerini tehdit ettiğine dikkat çekiyor. Kraliyet Bilim Derneği ve bir milletvekili tarafından yapılan açıklamalara göre, İngiltere'deki vize ücretleri, önde gelen bilim ülkeleriyle kıyaslandığında ortalama 17 kat daha yüksek. Bu durum, Birleşik Krallık'ın küresel yetenekleri istihdam etmesini zorlaştırıyor ve Başbakan Keir Starmer'ın ekonomiyi büyütme hedefini tehlikeye atıyor. Vize maliyetlerinin artması, aynı zamanda ülkenin bilimsel araştırmalarını da olumsuz etkiliyor. Birleşik Krallık, 5 yıllık nitelikli işçi vizesi için 12.120 sterlin talep ederken, aile üyelerinin de dahil olması durumunda bu rakam 30.000 sterline kadar çıkabiliyor. Ayrıca, her yetişkin için yıllık 1035 sterlinlik göçmenlik sağlık katkı payı ödenmesi gerekiyor. Bu yüksek maliyetler, özellikle düşük maaşlı mühendislik alanlarında çalışan araştırmacılar için büyük bir engel oluşturuyor. Yüksek vize ücretleri, bilim insanları ve mühendislerin Birleşik Krallığı tercih etmelerini zorlaştırıyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki araştırma fonlarının kesilmesinin ardından alternatif ülkeleri değerlendiren bilim insanları, İngiltere'yi artık cazip bir seçenek olarak görmüyor.